O zaman ne yapıyoruz?
Oyunu siliyoruz anasını satayım.
Kim oğlum?
Kimsin lan sen? Sıçarım böyle işe. Selamlar at sevdalıları, yeni videomuza hoş geldiniz. Yasin sen de hoş geldin.
Kardeşim yükleme yaptın mı?
Selamünaleyküm.
Bebeğim beni neden terk edeceksin?
Yes.
Oyda. Kardeşim sürükleyecektim ben onu. Ya, cesedine sürükleyeyim. Ya şurada lan bir çekil.
İyi abi, niye sert yapıyorsun?
Moonshiner işaretli bir şey var. Oraya gidelim. Bakalım. Aa kayboldu lan. Allah kahretsin.
İş kaldık.
Abi niye kayboluyorsun ya? Niye acelem var da kaybolup gidiyorsun ya? Oynamıyorum oyunu. Kapat. Ya Moonshine var mı sende? Satak mı Moonshine?
Sayma.
Ha, nasıl girdi o?
Selamünaleyküm.
Nasıl girdi lan içeri? <laughs> Kimsin lan sen?
Kim oğlum? Kardeşim bura benim benim.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Heh, gitti.
Adam kayboldu lan. Hadi dört yüz elli dolar diyorlar. Satan mı?
Satam satam. Özel formül mü yaptın?
Özel form.
Elmalı.
Abi arabayı hazır et. De ki bunu götür. Yok diyor sen şoför değilsin. Annesin. Anne şefkatiyle sür. Sal beni lan.
Kardeşim ben niye içerideyim? Beni niye dışarı çıkartmıyorsun ya?
Şoför koş.
Geliyorum. Hadi güneşe bak. Sabahın köründe taze taze gazoz. Gazoz yeah diye gazoz satıyorsun. Aha bir çevirme var.
Hem de frambuazlı.
Bekleme yapma ticari. Hadi kardeşim.
Geç geç. Eyvallah.
Belgelerimiz tam tam. Kaçak gazozculara benzemeyiz.
Baktılar ulan dedi bunlar at sevdalıları. Bunların gazozları meşhur. Dedi bunlar geçsin. Ne çabuk geldik la.
Ya bizim mekana getirdik zaten Blackwater'a. Buradakiler seviyor gazozu ya.
doksan dolar mı? Kardeşim niye ben doksan dolar alıyorum?
Kardeşim yanımda durdun sadece. Onu aldığına şükret.
Sen ne yaptın?
At sürdüm.
Hele hele.
Hele hele.
Ben ağacın dibine sıçıyorum. Sıçarım böyle işe. Otur. Evet arkadaşlar bizim az önce yaptığımız görevde bonus vardı. Ben niye doksan dolar aldı bilmiyorum. doksan dolar aldı mı? Ben niye doksan dolar aldı bilmiyorum. Yasin dört yüz elli dolar almış.
Hı.
Hani tam fiyatı aldı. Ben niye, bana niye o kadar düşük verdin Yasin?
Ya bir trader deniyor.
Trader'da bonus yok da. Gene trader'ın parası her zaman iyi. Aylık bonusları takip edin arkadaşlar. Ona göre en çok parayı nasıl kazanırsınız öğrenirsiniz. Bazen Bounty'de iki x üç x oluyor. Bazen Moonshiner'da, bazen Trader'da.
O zaman hep panta bekliyorsun sen diyor. Hadi koş.
Geliyorum dur. Gene yağmur yağıyor. Mallar hep ıslandı Yasin ya.
Yok onların içine naylon şeyi seriyoruz biz.
Naylon mu? Naylon icat edildi mi lan bu dönemde?
Bunları zaten biz limana götürüyoruz şimdi. Yine Blackwater'a gidiyoruz. Oradan satacağız.
Oo, baksana gökkuşağı.
Nerede lan? Ah gördüm.
Bak.
Bu nasıl gökkuşağı dümdüz?
Abi bükmüşler bırakmışlar burayı.
Vay anasını. Bu oyunda gökkuşağı çıkıyor muydu lan?
La at löpür löpür sıçıyor. Soğukta billurlar büzüşüyor. Gökkuşağı basit kalır.
Yasin orada gökkuşağı yok desem, sen ekranda sıkıntı var desem ne dersin?
İnanmam.
<laughs> RAM'ler yanmış senin.
Zaten ekran kartı gidecek diye korkuyorum.
Çatışma mı var la? Aha.
Kardeşim bir günde sorunsuz verelim şunu ya.
Eyvah, burada oyuncular falan da var. Büyük sıkıntı. Gençler yardım edin. Lan oğlum silah çıkart. Lan silah çıkart. Aa.
Kaç kere öldüreceğim oğlum ben seni.
Lan öl artık. Aa bu ne lan? Aa. Adam ölmüyor.
E lan?
<laughs> Adam ölmüyor.
Abi dibinde dibinde.
Heh, tamam. Hallettik.
Halledememişiz.
Ee, neyi bekliyoruz?
Hala eşkıyalar temiz ediyor.
Sen eşkıya mısın yoksa?
Bu araba ileri geri yapsak.
Olabilir. Binilmiyor mu?
Bu ulan Rockstar yapacağın iş.
Gün geçmiyor ki Rockstar'da bir bug daha olmasın.
Bu adam mı eşkıya acaba?
Aman aman vurma. Kafamıza meteor atar sonra hiç gerek yok. Dayı bu nasıl bir sigara içme şekli ya? Bir yere dayanıyor sanki ama adam pro içiyor, zengin be. Adam yevmiyesini proya harcamış.
Lan ne yapacağız?
Öyle sohbet muhabbet.
Lan mallarımı verin o zaman geri.
Vay anasına ya.
Karbanın yüzü ne zaman gelir camına.
Böyle durumda ne yapıyoruz?
Rockstar senin. Ah. Ah. E, kaldı bu. Sakin ol Belçikalı. Kevin De Bruyne. Satış yapabiliyoruz mu?
He.
Aa iyi lan.
Taktik veriyoruz orada ya.
İyi bakın arkadaşlar, eğer bug'a girerse hemen alt F dördü çakıyorsunuz.
Haydi yavrum bir daha.
Yasin adam parasının peşini bırakmıyor ya. Yasin gibi olun.
Bir lira bile alacağınız olsa gidin dava açın, adamın eline haciz bulun.
İyi lan, oyun bug'a girmedi. Senin bulunduğun yere gelin dedim. Araba spawn olacak herhalde. Beni dışarı at.
Bu sefer halkımızın havasını satıyor.
Niye lan, var arkada bir şey var.
Var mı?
Var var. <laughs>
Ben demek ki biraz önce satmışım hepsini.
Dayı yavaş gel. Dayı tır sanki genişten alıyor ya. Niye bu kadar kasvetli bir hava ya? Arkaya bir şu an gerilim müziği koysan tamam.
Şimdi burada vampirlerle kurt adamlar kapışacak. Dayı ne yapıyorsun?
Gene mi çatışma var ya?
Kardeşim daha demin vurduk hepinizi.
Onlar da görevi baştan başlatmış.
Bu sefer şöyle yapalım. Alana sokmadan hepsini öldürelim.
Aynen.
Sonrasında arabayı alana sok. Lan kafama vurdu.
İn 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 in. Aa çevrelemiş şerefsizlere bak.
Yok mu?
Nerede buranın şerifi? Şerif! Çık dışarı.
Ya hala eşkıya diyor ya.
Olmayacak mı gene? Deliver diyor, deliver. Heh oldu. Oh. Aa olmadı.
Olmadı.
Te Allah kahretsin.
O zaman ne yapıyoruz?
Oyunu siliyoruz anasını satayım. Aa.
Satıldı diyor. Bana para verdi mi? Bana para ver. Kampın yerini değiştir. Satışı farklı bir yere yapalım. At sevdalarında çareler tükenmez. Evet. Kampın yerini değiştirdik bu sefer. Bakalım olacağı mı? Kardeşim burada niye yemek yok?
Yemek var.
Yiyemiyorum.
Dünden kalan yemekleri koyduydum oraya. Hadi gör.
Kardeşim Crips hepsini yemiş ya.
Oo, titriyorum kardeşim.
Tabi tabi.
Zenginiz.
Tabi tabi. Prosu olmayanın kurosu çok olur. Eğer krolarla uğraşmak istemiyorsanız pro için. Biri geliyor. Böyle silah çekeyim de ne olur ne olmaz. İyi bir şey olmadı. Ya siz böyle insanlara saldırmadığınız zaman onlar da size saldırmıyor arkadaşlar. Etkinliklerde görüyor. Siz sürekli sağa sola sıkıyorsunuz. Millet de geriliyor tabii. Ona kafanıza meteor atıyorlar.
Lan dede yaşlı bu.
Yo yo orada çatışıyor. Görev yapıyor herhalde. Çık sağdan çık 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 döner. Ya oğlum ben nasıl çıkmaz ya?
Mas. Mas. Buradan böyle uuu diye çıkacak.
Abi şuradan nasıl çıkmaz ya? Hayatımdan beş saniye çaldın ya.
beş saniyede ne yapabilirsin sen?
Çat çat diye böyle birilerini vurabilirim.
Hadi vur.
İşte beş saniyemi yediğin için vuramıyorum.
Çatışma yok deme lan.
Yok yok sakin bu sefer. E geldik mi acaba? Aa varmış çatışma. Allah kahretsin.
Ya Allah belanızı versin. Bir gün çatışmayın ya. Adam yukarı çıkmış bir de eşeğe bak.
Bir dakika onu, onu vurma dur. Onu vurma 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 dur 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 dur. Lan. Aa kendi indi aşağı. Aa geri çık. Kardeş. <laughs> Abi nereye çıkıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum?
Geri çıkıyor. İn aşağı. Gel. Gel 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 gel. Güm. Aa öldü lan. <laughs> Düşürerek öldürdüm. Aa tam bu sefer bug'a girmeyecek. Dışarıdan adam geldi.
Hadi inşallah.
Öl lan.
Oh be. Sonunda.
Doğu akın. Gel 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 gel. Hop. Hop. Tamam. Malları indir.
Biz mi indireceğiz lan? Onlar indirsin.
iki yüz elli dolar. Allah razı olsun.
Gömleğimizi de bu şekilde çıkaralım.
Tabii tabii. Loot önemli. Loot candır. Evet arkadaşlar. Aynı şeyi üç kere sattık ama bir kere para aldık.
İkisini birileri için sattık, birini kendimiz için sattık.
Tren de geliyor. Hadi Yasin. Trene binip uzak diyarlara gidelim.
Hadi gidelim. O sırada izleyenler de videoya like atsın, yorum atsın.
Aynen öyle. Abone de olun. Abone değilseniz. Dayı sür. Ya in ya in. Biz gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.